Kız. Dur kız. Dur inne minne batacak şimdi dur. Yavaş. Şşt. Dur kız. Korkma kız korkma. Kıpraşma kız. Ona.
Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun benim kardeşim? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Ah vurma. Paraları alırken iyi dedim ama Mehmet Efendi.
Ne?
Kardeşini getir deyince ses etmedin ama.
Sen ne diyorsun be? Kardeşim! Kardeşim! Sen ne yapıyorsun be?
Dur vurma.
Ne diyor bu be? Ne diyor bu Mehmet? Söylenenler doğru muymuş yani? Ne parası?
Kızın parasını vermedin mi? Verdim. Size halt etmek düşer.
Sattın mı lan kızımı kartonuza? Bu kartonuza Allah belanı versin senin. Sattın mı lan kızımı kartonuza?
Yalan söylüyor! Yalan söylüyor! Yalan söylüyor!
Belanı versin senin. Senin Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Öldürecek. Mehmet, alsana oğlum.
Allah belanı versin.
Alın şunu başımdan ya.
Çekil. Seni tacizci köpek.
Mehmet oğlum al şunu.
Dur. Tacizci. Torunun kadar kızı el sürmeye utanmadın mı?
Ay.
Hayvan ol hayvan. Tacizci seni. Taciz.
Kız git başımdan öldürecek mi beni?
Seni tacizci. Tacizci. Köpek. Utanmıyor musun? Elin kadar kızı utanmıyor musun? Hayvan nasıl kıydın?
Dur.
Torunun kadar kıza nasıl kıydın?
Bize bakıyor, rezil olduk.
Allah. Allah. Allah.
Getirmiştim paranı be Kartoros. Getirmiştim be Kartoros. Getirmiştim. Getirmiştim.
Ah be evladım, bitirdin gençliğini. Ne yaptın, ne istedin bu yaşlı adamdan?
Şadiye'ye saldırmış. Şadiye'ye saldırmış. Sevdiğim kıza elini sürmüş.
Yazık ettin kendine. Al bunu götür.
Al paranı.
Allah benim yüzümden hayatı söndü çocuğun abla.
Paranı.
Abla götürüyorlar onu.
Tamam Şadiye. Tamam yavrum.
Ablacığım, ablacığım.
Tamam, tamam, tamam. Götürecekler ama polis hemen bir şey sorup geri getirecek. Yok bir şey. Bir şey olmayacak, merak etme.
Abla göremeyeceğim onu. Abla, abla.
Şadiye, Şadiye. Yemin ediyorum sana ya. Götürecekler bir şey sorup hemen getirecekler. Sen inanmıyor musun bana? Abla sözü diyorum yavrum, ağlama canımın içi ağlama. İnanmıyor musun sen bana?
Abla benim kabahatim. Abla ben bu işe ilk girdiğim gün çıkacaktım.
Kartoros terzi. Yaktın ulan hepimizi. Yaktın. Kendini de yaktın, bizi de yaktın. Cehenneme gidesice.
Bir saniye bakar mısın? Bu kızın nesi oluyorsun?
Ablası.
Zafer bu kız için mi işlemiş cinayeti? Al kızım kardeşini gidelim. Karakolda ifade vereceksiniz. Hadi toparlanın çocuklar.
Abla, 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 abla.
Gidiyoruz. Siz de gelin artık. Arabaya geçin hadi.
Şadiye'ye saldırmış. Şadiye'ye saldırmış.
Bak oğlum tekrar soruyorum. İyi düşün öyle cevap ver. Olaya bizzat şahit oldun mu? Gördün mü bir şey yaptığını?
Şadiye'ye saldırmış. Şadiye'ye saldırmış. Sevdiğim kıza saldırmış. Şadiye'ye saldırmış.
Nerede torunum? Nereye götürdünüz onu?
Kimsenin torunu amca, ne bileyim ben.
Zafer birini bıçakladı dediler.
Şimdi komiserim, benim bu abim olacak ahlaksız. Bu kızı o kartoroza satmış.
Ne demek satmış? Şimdi kızım, bir münasebetin oldu mu senin maktulle? Yani Terzi İhsan'la?
Allah korusun komiserim. Her şey olmuş olabilir. Tecavüz bile etmiş olabilir bu kıza.
Ya ben sana yok öyle bir şey diyorum ya.
Şadiye, koruma Mehmet'i, koruma Mehmet'i.
Şşş, tamam. Bak kızım, bu ciddi bir mesele. Böyle bir durum vuku bulduysa eğer doktor muayenesinden geçmesi lazım kardeşinin.
Ya yok.
Şadiye, kızım bak sana tekrar soruyorum. Bir münasebetin oldu mu senin Terzi İhsan'la?
Ya yok öyle bir şey diyorum sana. Yok yok yok. Hem sen benim abime niye iftira atıyorsun? Ben buldum, kendim buldum o işi diyorum sana ya. Sen o çeneni bir tutamadın değil mi? O çeneni bir tutamıyorsan zaten bak olanlara bak.
Şadiye. Şadiye kendine gel Şadiye.
Komiserim merhaba.
Buyurunuz Necati Bey, hoş geldiniz.
Buyurun avukatım. Komiserim, bu bey avukat Haluk. Tanırsınız.
Evet, tanırım.
Komiserim, izin verirseniz baş başa konuşalım. Sizin için mahsuru yoksa kızlar dışarı çıksın.
Tabii.
Fırat, sen kızları al dışarı çık oğlum.
Çok sağ ol ya. Şadiye, canım iyi misin?
Bak sen konuşmayacaksın benden sen. Sen konuşmayacaksın. Hepsi senin yüzünden oldu. Senin yaygaran yüzünden katil oldu çocuk ya. Zafer. Zafer'im sen iyi misin?
Geri çekil, geri çekil.
Zafer ne yapacağız?
Uzak durun.
Ya nereye götürüyorlar beni, ne yapacaklar?
Şadiye.
Ya Şadiye tamam ağlama kızım bak avukat komiserle konuşuyor içeride her şey yoluna girecek tamam mı?
Mahvettin oğlumu, yaktın onu. Allah belanı versin seni lan.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Allah belanı versin.
Abi bak senin yüzünden amca. Ne yapıyorsun? Bak yaşına başına bak baba.
Bırak, bırak diyorum sana.
He? Neyi bırak? Kıza ne vuruyor?
Tamam Fırat. Tamam. Kemal Bey, kendinize gelin siz de.
Vuruyor abi ya.
Tamam, ben halledeceğim. Gelin benimle.
Sen de geç şöyle. Otur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.